Merhaba arkadaşlar. Her ay klasikleşen, engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak alınabilen en pahalı ve en kaliteli otomobiller videosuna hoş geldiniz. Mevcut ÖTV muafiyeti üst limitiyle alınabilen çok az sayıda kalan otomobiller arasında en iyileri sizler için seçmeye çalıştık. Biliyorum, piyasada sıfır otomobil bulmak çok zor. Bulsanız bile çok yüksek rakamlar istiyorlar. Ama yine de araçların güncel fiyatlarını ve güncel resmi ÖTV muafiyatlarını merak eden arkadaşlarımız için paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi listemize başlayalım. Fiat Egea Cross Urban 1.4 Fire. Egea Cross an itibariyle engelli raporuyla alınabilen 3 SUV araçtan birisi. Geçen aydan bu yana fiyatı ortalama 100.000 TL zamlandı. C segmenti SUV aracın 95 beygir gücündeki motoru ortalama 6.8 litre yakıt tüketiyor. Manuel vitesli otomobilin 440 litre bagajı bulunuyor. Ağustos ayı itibariyle liste satış fiyatı 853.000 TL olan Egea Cross'un Ağustos ayı resmi ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 474.000 TL'ye denk geliyor. Kia Stonic Cool 1.2. Kia Stonic engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak alınabilen 3 SUV'den ikincisi. Günümüz piyasa koşullarına ve ÖTV muafiyeti üst limitine bakılarak alınabilecek en iyi otomobillerden. Fakat Eylül ayında Stonic de ÖTV muafiyetinden çıkacak. Yani Stonic almak istiyorsanız şu kısa sürede bulup almak zorundasınız. Stonic'in başlangıç paketi bile geçen aydan bu aya 120.000 TL zamlandı. B segmenti SUV aracın 84 beygir gücünde motoru ortalama 5.4 litre yakıt tüketiyor. Manuel vitesli otomobilin 352 litre bagajı bulunuyor. Ağustos ayı itibariyle liste satış fiyatı 965.000 TL olan aracın Ağustos ayı resmi ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 537.000 TL'ye denk geliyor. Dacia Duster. Gelelim Ağustos ayı itibariyle engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak alınabilen son SUV araç olan Duster'a. Duster'ın başlangıç paketi olan Essential 90 BG geçen aydan bu yana 60.000 TL zamlandı. Ocak ayında, yani senenin başında 500.000 TL olan otomobil şimdi iki katına çıkmış durumda ve muhtemelen ayın ortalarına doğru da muafiyetten çıkacak. C segmenti SUV aracın 90 beygir gücünde motoru ortalama 6.4 litre yakıt tüketiyor. Manuel vitesli otomobilin 478 litre bagajı bulunuyor. Ağustos ayı itibariyle liste satış fiyatı 985.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 547.000 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Honda City. City'nin başlangıç paketi olan Elegance 1.5 geçen aydan bu yana 79.000 TL zam gördü ve Eylül ayında ÖTV muaf bulamayacağımız otomobillerden. B segmenti sedan kasa aracın 121 beygir gücündeki motoru ortalama 6.2 litre yakıt tüketiyor.
Listemizde şimdiye kadar bahsettiğimiz araçlardan farklı olarak Honda City otomatik vitesli bir otomobil ve 519 litre gibi gayet büyük bir bagaja sahip. Ağustos ayı itibariyle liste satış fiyatı 976.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 542.000 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Kia Rio Hatchback Cool 1.4. Geçen aydan bu yana fiyatı 110.000 TL artan Kia Rio Hatchback'i de Eylül ayında ÖTV muafiyeti alamayacağız. Çünkü dövizin artışı son sürat devam ediyor. Bu durumdan dolayı otomobillerin zamlanması kaçınılmaz. Gerçi hiçbir bahaneleri olmasa bile yine rutin zamlardan dolayı otomobil fiyatları sabit kalmıyor. Kia Rio Hatchback'in 100 beygir gücündeki motoru 6.2 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli otomobilin 300 litre bagajı bulunuyor. Ağustos ayı itibariyle liste satış fiyatı 955.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 530.000 TL'ye denk geliyor. Peugeot 208 Prime 1.2 PureTech. Geçen aydan bu yana fiyatı 90.000 TL artan 208 muhtemelen bir hafta sonra ÖTV muafiyetinden çıkacak. B segmenti hatchback kasa aracın 100 beygir gücündeki motoru ortalama 4.3 litre yakıt tüketiyor. Otomatik vitesli otomobilin 330 litre bagajı bulunuyor. Ağustos ayı itibariyle liste satış fiyatı 997.000 TL olan aracın resmi ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 553.000 TL'ye denk geliyor. Volkswagen Polo. Geçen aydan bu yana fiyatı 77.000 TL artan Polo'nun başlangıç paketi olan Impression'ın kısa dönemde ÖTV muafiyetinden çıkmayacağını söyleyebilirim. Ama Ekim ayında ÖTV muafiyetinden çıkması da çok olası. Engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak alınabilen tek Volkswagen arabası Polo. B segmenti hatchback kasa otomobilin 80 beygir gücündeki motoru 4.5 litre yakıt tüketiyor. Manuel vitesli otomobilin 351 litre bagajı bulunuyor. Ağustos ayı itibariyle liste satış fiyatı 887.000 TL olan aracın resmi ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 492.000 TL'ye denk geliyor. Opel Corsa Elegance 1.2. Temmuz ayından bu yana fiyatı 88.000 TL artan Corsa'nın başlangıç paketi olan Elegance 1.2'nin bu ay içinde ÖTV muafiyetinde kalacağı kesin. Ama önümüzdeki ay muafiyetten çıkabilir Corsa. En kötü ihtimalle Ekim ayında ÖTV muafiyetinden çıkacağını söyleyebilirim. B segmenti hatchback kasa otomobilin 75 beygir gücündeki motoru ortalama 4.1 litre yakıt tüketiyor. Manuel vitesli otomobilin 309 litre bagajı bulunuyor. Ağustos ayı itibariyle liste satış fiyatı 880.000 TL olan aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 490.000 TL'ye denk geliyor arkadaşlar.